Hepinize merhabalar. Şu an kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şu an hangi videoyu çekiyoruz? Başlıktan da gördüğünüz gibi Tab A7 tabletini sizinle beraber bakacağız, inceleyeceğiz. Ben arkadaşlar açtım. Hemen şöyle. Ama ilk bir size bir göstereyim Tab A7'yi. Bu arkadaşlar yeni çıkan bir tablet. Ve bunun şu an arkadaşlar ben bunu yükle, editle falan derken çok geçecek. Büyük ihtimal kılıfı çıktığında siz bu videoyu izleyeceksiniz. O yüzden şu an ama kılıfı yok. Kılıfı satılmıyor. Ve şu an açalım Tab A7'yi. Hemen şu an arkadaşlar, bu arada bana ambalajlı bir şekilde gelmedi. Üstünde jilet falan yoktu. Ben bunu pek doğru bulmuyorum. Bence böyle jilet koysalardı bari, böyle kırılmasın diye falan. Hiç özenmemişler. Bir tek bantlamışlar. Ama çok güzel bir tablet. Hemen açalım. Durun. Heh, tamam. Şöyle kapağı. Tab A7. Şu an şöyle tablet elimde olacak. Şöyle bir şeyle geldi. Üstünde böyle bir şey sarmışlar. Ben bunu kurdum arkadaşlar zaten. Ben ilk olarak tabletimizi şöyle bir kenara koyalım. Şöyle. Burada şey var. Kullanma kılavuzu. Burada da şarj aleti var. Ben biliyorum. Şu an şimdi ilk tableti elimize koyalım. Tabletin şurasında şu ambalajı var. Aa, kamerası gözüktü. O arkadaşlar kocaman bir tablet. Şu an siz de orada beni görüyorsunuz. Şu kocaman, çok güzel. Gerçekten şöyle içini açalım. Siz zaten ben kırdım kardeşimle aynı olduğu için. Ayarları falan yapalım. Size önerir miyim? Gerçekten öneririm. Ama bence kendiniz almanız daha mantıklı. Böyle kargoda düşer. Zaten ambalajı da kötü dedim. Kendiniz alın, daha mantıklı. Şu an Betül Çakmak izliyormuşum. <laughs> Tamam. Hemen kapatalım. Kendinizin alması arkadaşlar daha mantıklı. Ben kabı daha olmadığı için yarın büyük ihtimal çıkacak arkadaşlar. Ve inşallah çıkmış olur siz bu videoyu izlediğinizde. Şu an şöyle kapatalım. Geri yerine koyalım. Çok güzel bir tablet yani, size öneririm.
Ama kendiniz alırsanız daha bir iyi olur. Şöyle kaldırıyorum arkadaşlar ben bu tableti yine. Kabı çıksın, öyle alacağım. Arkadaşlar, tableti çok öneririm. Gerçekten bayağı öneririm. Zaten söyledim videonu bitmeden bile. Her zaman onu söyledim. Ambalajı çok kötü. Ve videomuz bu kadardı. Bay bay.